Kardeşlerim, bu yangın ıslah olmaz. Diyor ya Büyük Doğu mimarı Üstad Necip Fazıl. İstersen bin parçaya böl, yine aynıdır. Bunlara insanlık yapmışız. Endülüs İslam Devleti düşünce almışız, bunları Selanik'e yerleştirmişiz. Sonra Sabataistler, dönmeler çıktılar. Şimdi piyasada onları görüyorsunuz. Biz miting diyoruz, meydan diyoruz, Gazze'ye mana ve maddi planında yardım deyince onlar diyorlar ki hadi siz gidin oraya. Ey dönmeler, ey Sabataistler, biz şunu biliriz. Cihat fertle olmaz, cihat örgütle olmaz, cihat bir devletle olur. Peygamber aleyhisselam o müjdeyi vermişti. Allah'ın inayetiyle Müslim'de hadis var. Kudüs'ü kurtaracak ordu, donanma İstanbul'dan gidecek. Biz o güne hazırlanıyoruz. Ama ey dönmeler, ey Sabataistler, biz biliyoruz ki Anadolu en az Kudüs kadar önemlidir. Burası 1000 yıllık İslam'ın küfürle hesaplaştığı yerdir. Ne zaman gideriz, nasıl gideriz, onu Siyonist çocuklarına söylemeden gideriz. Fatih gibi, Yavuz gibi, Selahaddin gibi İsrail'i denize döker döneriz Allah'ın izniyle.